Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, öncelikle bir Malatya ve diğer illere hisseden herkese geçmiş olsun. Ee, bu deprem hakkında konuşacağım. Gelmiş geçmiş olsun. Ee, saat on kırk altıda bir e, Malatya Kale merkezi bir deprem oldu. Ee, çok fena sallandı demişler. Tamam. Ee, ben hani yorumlara hiç bakmadan hemen bütün her şeyi anlatayım size. Arkadaşlar Malatya merkezine geldiğimde yaptığım araştırmalar doğrultusunda sizlerle şöyle bir canlı yayın yapmıştım. Burada tek tek anlatmıştım.
Kapatırım. Malatyalı arkadaşlar e, biliyorum herkes çok korkuyor. İşte Maraşlar da korkuyor, Hataylar da korkuyor. Özellikle Yeşilyurt depremiyle alakalı konuşmak istedim. E, bu Yeşilyurt depreminden sonra
Arkadaşlar Malatya Yeşilyurt'ta beş küsürlük depremler olurken e, hani herkes işte Malatya fayı canlanacak diyordu ama Yeşilyurt Baskil fay zonundan bahsetmiştim. Bugün deprem olduğu kısmın orası. Onunla alakalı
bölgede işte e, herkes şu an bir şey diyor. İşte altılar olur, altı buçuklar olur gibi gibi farklı şeyler var. Arkadaşlar Doğanyol Sivrice depremi sonrası özellikle şu e, hani alt e, kısımdaki Doğu Anadolu fay zonu dediğimiz East Anatolian Fault Zone olarak e, yaşanan kısımda o depremler devam ediyor biliyorsunuz. Hani iki bin yirmi yılında oldu ama hani Pütürge e, segmenti olsun, e, yine Elazığ Sivrice hattı olsun ya da Elazığ e, yine e, diğer hoca olsun. E, oralarda depremler oluyor. Yeşilyurt'ta büyük bir deprem bekler misin dünkü deprem sonrası? Ben dün canlı yayınımda dedim ki sayfamda da her yerde bütün gazeteci arkadaşlar da bugün e, İsmail Bey vardı e, o sayfada. E, bir daha söylüyorum, altın üstünde şu an için bir deprem e, oluşturacağını düşünmüyorum ama birbirleriyle hani bağıntılı oldukları için en azından birbirini kesmeyen, hatta şurada bir e, taşınım hattı var e, bir alt zona doğru. E, beşler, beş buçuklar, beş onda yediye kadar bu hatlar arkadaşlar deprem üretme şansı var. Yani
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, Yeşilyurt dep- depremler olurken biliyorsunuz birçok yerde e, Yeşilyurt e, civarında depremler olmuştu. Ben özellikle Yeşilyurt Baskil fay zonundan bahsetmiştim. E, böyle başlayalım. En azından burada söylediğimi bir kez daha tekrar etmiş olayım. Burada beşler, beş buçuklar, beş nokta yediye varacak depremler olur demiştim. Çünkü e, Doğu Anadolu fay zonu e, özellikle Doğanyol Sivrice depremi sonrası altı nokta sekizlik deprem sonrası birazdan onu da haritalardan göstereceğim size anlayacağınız dilde. E, bunu anlatacağım ama e, biliyorum herkes işte bundan sonra büyük bir deprem olur mu, e, olmaz mı gibi herkes e, soru soracak. Arkadaşlar bu Doğanyol Sivrice depremini olduğu yer. Şimdi size haritadan en azından göstereyim. Herkes anlasın. Şimdi kaleyi burada e, şeyde tutalım. E, bugün olan deprem Arkadaşlar tam burası. E, dediğim gibi altı nokta sekizlik deprem sonrası şu bölgede olan bir deprem. O yüzden Yeşilyurt Baskil fay zonu'na yakın e, bir kısımda olduğu için e, o zaman da söyledim. Malatya'ya geldiğimde söyledim. E, beş nokta yedi ben çıkarmıştım oradaki değeri. E, beş nokta dokuz, altı yazıyorlar. E, şimdi siz de yazıyorsunuz. İşte altı nokta bir, altı nokta dört diye. Az önce baktım beş nokta dokuz altısı büyüklüğünde bir deprem olarak gözüküyor. Bu deprem sonrası ne olur ne biter. Geçen de söyledim. Ee, yine söylüyorum. Ee, hani umarım yanılırım. Umarım e, olmaz. Ee, ben hani doğuyu yine bu sene bitmeden e, tehlikeli bulmuyor, buluyorum demiştim. Hani bu depremler artık e, yavaş yavaş özellikle Yedisu hattını, Erzurum Muş kısmını, şu kısmı bence sıkıştırıyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek lazım. E bundan sonra büyük bir deprem olur mu? E, büyük bir deprem gelir mi? Artçıları mutlaka gelecektir. İlla ki olacaktır. Bir kez daha söyleyeyim. E, ama şu an için e, meydana gelen altı büyüklüğü ya da beş nokta dokuz büyüklüğünün üstünde bir deprem açıkçası ben beklemiyorum. Eğer bu deprem sonrası Sivrice'nin e, kuzeyine doğru, e, kuzey doğusuna doğru, Palu kısmına doğru bir sıçrama yaparsa bir sonraki adreslerden birisi de burası olabilir. E, beş buçuk, altı nokta iki, altı nokta üçlük e, deprem için. Ama e, doğuda özellikle geçen de saydım arkadaşlar. Bingöl kısmı olsun, işte Yedisu, Muş, Erz-, Erzurum tarafı, şu kısım, şu hat. E, yine Hakkari tarafı, e, yine burada kırılmamış faylar var. O yüzden dikkatli bir şekilde ben e, takip etmemiz lazım e, diye düşünüyorum. E, amin, amin. Deprem oluyor demişler. Artçılar olacaktır, devam edecektir e, bir süre. E, en azından bunun da artçıları e, devam edecektir değerli dostlar. Şu en azından yeri göstereyim. Ermenistan, Gürcistan hatlarını e, şöyle söyleyeyim. O kısım her zaman bana soruluyor. E, o kısım da uzun zamandan beri bir sıkışma içinde. Ben her yayında söylüyorum. Gürcistan, Ermenistan sınırımız olsun. O kısımdan da e, tabii ki altıya yakın bir deprem gelebilir ilerleyen süreçte. Bingöl için şu an bir pik yok. Bingöl'deki büyük deprem mi bahsettiniz? Evet. Yani ben diyorum arkadaşlar, şu kısım böyle burayı sıkıştırdıkça altı Şubat depremleri e, özellikle bu hattı e, artık boşalttığı için, üzerindeki son ivmeleri attığı için bu depremlerin olması normal ama yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bu kısım böyle makas şeklinde kapandıkça bu hat eninde sonunda, hani Ahmet Yakut demiş, o demiş, bu demiş bilmem ama bu kısım iyice sıkıştı.
Büyük deprem yaşamadı deniliyor. Doğru mu? Hayır. E, Malatya kırdı, bitti. Malatya'da illaki depremler olacak. beşlik, beş buçukluk depremler arada mutlaka olacak. Pütürge kısmında olacak. Yine bu kale kısmında olacak. Mutlaka gelecek. Valla nükleer santrali etkiler mi etkilemez mi bilemem. Ama nükleer santraller de ona göre yapılıyor. Ha, Sovyet zamanında kalma bir nükleer santralse tabii ki ona göre bir hesap yapmışlardır sonuçta. Yeşilyurt çöküşlük hattını etkiler mi? O zaman da demiştim. Ta bakın iki bin yirmi üç, bakın hala duruyor burada. on bir Ağustos iki bin yirmi üç. Arkadaşlar. Canlı yayınlarımın geçmişinde ben bunu haritalı olarak anlatmıştım zaten. Oradan bulabilirsiniz. Hani bu depremlerin olması gayet normal. beşlik, beş buçukluk, dörtlük, dört buçukluk depremlerin de ilerleyen günlerde özellikle dört küçüklük depremlerin gelmesi gayet normal. Hepinizi anlıyorum. Ben burada Malatya depreminden bahsediyorum. Şu an başka bir depremle alakalı bir şey sormayın. Samsun, Mamsun sormayın arkadaşlar. Tamam. Ee, diyeceklerim bu kadar. Çünkü sorular çok dağılıyor bu sefer. Ee, şunu söyleyeyim. Malatya Kale merkezli meydana gelen bu deprem en azından e, hani şehirden uzak olduğu için e, can kaybı yok çok şükür. E, hasar alan bir bina var. E, bir iki bina varmış. E, bir vatandaşımız yaralı olduğu söyleniyor. En azından valilikten aldığım e, net kaynaklardan aldığım e, bilgiler bunlar. Hocam Adıyaman adı geçirmiyorlar ama ciddi anlamda etkilendik. Doğru. Geç, geçmiş olsun. Urfa'da bina çöktü demişler. Artçılar olacaktır arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Bakın arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Kurban olduğumun yarattıkları. Şimdi buradaki fay kuzeybatı, yani görünen o ki kuzeydoğu, özür dilerim, kuzeydoğu, güneybatı yönlü e, kırılmış. Öyle söyleyeyim ben size. Buradaki e, şimdi Adıyaman'ın, Diyarbakır'ın, e, yine Elazığ'ın, e, Tunceli'nin hissetmesi de şu yönlü olduğu için arkadaşlar e, gayet normal. E, her zaman diyorum, bir kez daha söyleyeyim. Fayın yönü, bakın şurada Gürün tarafında bir yer göstereyim size. Şu fayın kırılma yönü, şiddetin dağılımı, sizin bulunduğunuz zemin, her şey ama her şey etken faktördür depremde. Hani şurası az hissetti, burası az çok hissetti gibi e, şeyler oluyor ya. Hani bu bundan dolayı arkadaşlar şimdi çıkıp da hani e, bir jeofizik mühendisi değilim ama elimdeki verileri sizlerle iyi kötü paylaştım. Burada hani o gün Malatya'daki arkadaşlar haber de yapmıştı. Burada beklediğim durumu da anlatmıştım. beş nokta yediye kadar bu hatların deprem üretme şansı var demiştim. E, herkes bir şey diyordu. Ama yok yani. Olan biten bu.
Bakın Baskil başladı mesela. Bakın Yeşilyurt Baskil fay zonu üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Baskil bak arada deprem yapıyor. Bunlara iyi bakmak lazım. Dışarıda kal, kalalım mı, içeri girelim mi sorularına bir cevap veremem. İnsansınız. Doğanızda korku var. Doğamızda korku var. Hani tabii ki dışarıda kalabilirsiniz. Şu an kendinizi emniyetli hissediyorsanız ama bir kardeşiniz olarak söylüyorum ki beş nokta sekiz ya da beş nokta dokuz altı büyüklüğündeki bu deprem sonrası illaki ama illaki artçı depremler olacak. Kurban olduğumun yarattıkları, korkmanız gayet normal. Ama şu an için ben bunun üstüne bir deprem açıkçası o bölgede beklemem. Ha, beş nokta ikilik bir deprem gelir şaşırmam. dört nokta yedilik bir deprem gelir şaşırmam. Tamam. Gelmiş geçmiş olsun değerli dostlar. Ee, en azından ilk izlenim, ilk hani değerlendirmem bu olsun. Farklı bir şey görürsem de hepinizi bilgilendiririm. Ee, deprem her zaman olabiliyor demiştim. Her an olabiliyor. Keşke sadece ben bu işi yapsam. Keşke hani e, kurumum değişse de sadece AFAD'da ya da ne bileyim devletin o deprem araştırma biriminde çalışsam daha farklı sonuçlar alırız. Hani ben kendi elimdeki imkanlarla iyi kötü ben bunları e, ortaya koymuşum. İyi kötü olanlar meydana geliyor. Olacaklar meydana geliyor. Tabii ki Allah uzak eylesin ama hani bu Allah uzak eylesin demekle Allah korusun demekle olmuyor. Az önce Malatya R T V'de de söyledim. Yine söylüyorum. Allah korusun demek de olmuyor. Allah bizi çalandan mı korusun? Çırpandan mı korusun? Olana bitene göz yumandan mı korusun? İşte bunları sorgulamak lazım. Deprem beş nokta dokuzluk altılık deprem aslında Türkiye'de hiçbir şey yapmaz. Yapmaması lazım standartlara göre. Ama görüyorsunuz işte e, oluyor. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Ee, en güzele, en hayırlıya, en emin olan Allah'a emanet olun. Farklı bir durum olsa, olsa da elimden geldiği kadar gecesiyle gündüzüyle sizleri bilgilendiririm. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.